Ama bu para eksik. Daha fazla alacağım var.
Biliyorum ama son hafta işlerimiz iyi gitmedi. Sonra otele olan borcumuzun hepsini ödedim. İnşallah işler bu hafta iyi gider de geri kalanını da öderim.
Nazmi'nin güzel bir fikri var.
Neymiş o?
Özel davetlerdeki gösterimizi değiştirirsek çok para kazanırız diyor.
Nasıl değiştireceğiz?
Ah, biraz seksi bir gösteri, kadın kadına.
Bana bakın. Ben buraya namusumla çalışıp ekmek paramı kazanmaya geldim. Teklifinizi işitmemiş olayım.
Ay, bu kadar namuslu ve gururlu olma. Yapacağımız sadece bir gösteri şekerim.
Sevişmek nasıl gösteri olabilir?
Aman kes, sen bu kafayla hiçbir şey olamazsın. Hadi kocacığım, biz gidip yatalım. Hı.
Efendim?
Bir dakika ayrılmayın, İstanbul arıyor.
Evet, benim.
Ben Zeynep Selma. Hemen İstanbul'a gelmelisin.
Ne oldu, ne var?
Anneni bu sabah hastaneye kaldırmak zorunda kaldık.
Durumu kötü mü?
Çok kötü.
Hemen hareket ediyorum. En kısa zamanda orada olurum. Alçaklar! Kim o?
Otelci.
Ne istiyorsun?
Otel parasını senin vereceğini söylediler.
Bana ödedik demişlerdi.
İkimizi de kandırdılar. Aç kapıyı, beni polis çağırmaya mecbur etme.
Her şeyimi almışlar. Paramı, elbiselerimi bile. Sadece kombinezonumla bıraktılar beni.
Benim için mahsuru yok.
Bakın, annem hasta.
Aa, öyledir.
Hemen İstanbul'a annemin yanına gitmem lazım. İnanın bana.
Evet, peki. Annenin yanına gitmek istiyorsan bana borcunu öde.
Nasıl öderim? Hiçbir şeyim yok.
Sen varsın ya, bana yeter.
Aşağılık herif!
Halbuki senin çok kolay biri olduğunu söylemişlerdi. Yanılmışlar. Anlaşılan polis çağırmam gerekecek. Hem otele olan borcun hem de çalışma vesikan olmadığı için. Ayrıca evlerdeki özel gösteriler de çaba.
Sadece şarkı söyleyip dans ettik oralarda.
Onu polise anlatırsın, bana değil. Yaparsan hem yol paranı verir hem de üzerine elbise alırım.
Biraz düşüneyim.
Düşün bakalım.
Pekala. İstediğin gibi olsun.
Ne kadar iyi bir kız olduğunu biliyorum yavrum. Ne kadar iyi bir kız olduğunu biliyorum yavrum.
Anneciğim!
Üvey baban olacak o adamın sana yaptığını da biliyorum.
Hiçbir şey yapmadı.
Yaptı. Söylettim dün gece ona. Her şeyi itiraf etti. Zaten baştan beri biliyordum galiba. Ama kondurmak istemiyorum. Sen çok iyi bir kızsın yavrum.
Anneciğim! Anne! Anneciğim!